Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizinleyim. Bugün sizlerle beraber dekoratif tablo çalışması yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Ben yaparken çok büyük zevk aldım. Hiç vakit kaybetmeyelim isterseniz arkadaşlar, hemen videomuza geçelim.
Tuvalimizin ölçüsü elli yetmiş arkadaşlar. Bu şekilde ben uzunlamasına kullanacağım tuvalimi. İsteyenler yatay şekilde de kullanabilir. Nasıl arzu ederseniz. Hadi gelin şimdi üstündeki jelatini çıkaralım.
İlk önce Cadence'ın beyaz boyasıyla komple tuvalimizi boyuyoruz arkadaşlar. İkinci aşamamız arkadaşlar, siyah renkle boyayacağız tablomuzu. Tablomuzu iki eşit parçaya bölüp bir kısmını siyah renge boyayacağız. İsterseniz bu işlemi göz kararıyla yapabilirsiniz ya da bir mezro yardımıyla ya da metre yardımıyla ölçüp iki eşit parçaya bölüp boyayabilirsiniz. Üçüncü aşamaya geldiğimizde arkadaşlar tablomuzun beyaz olan kısmına birazcık grilik katacağız. Bunu nasıl yapacağız? Daha önce siyah renkle boyadığımız fırçayı birazcık temizleyip içinde birazcık siyah kalıntılar kaldığında bunu beyaz boyayla destekleyerek bu tarafı griye çeviriyoruz. Ve yapmaktan en çok zevk aldığım kısma geliyoruz arkadaşlar. Tablomuzun tam orta kısmına tutkalımızı döküyoruz. Tutkalımız şeffaf olursa çok iyi olur arkadaşlar. Çünkü üzerine dekoratif kırık cam parçalarını dökeceğiz. Ee, ben bunu Ikea'dan almıştım. Ee, ve fazlasıyla yetti, arttı bile. İkinci tablom için de kullanacağım ki eminim ondan sonra da artacak. Ee, bir tane almanız yeterli. Ee, pek çok şeyde kullanabilirsiniz bu camları. Şu anda bu görüntü beni benden aldı arkadaşlar. O kadar güzel duruyor ki, değil mi? Bayılmadınız mı siz de? Ben çok sevdim. Ee, herkesin evinde yapması gereken bir tablo olduğunu düşünüyorum. Evleriniz ışıl ışıl olacak arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar e, tablomuzun üzerine vernik kullanacağım ben. E, bu vernik hem tablomuzun parlamasını sağlayacak hem de e, sabitleme açısından, taşlarımızı sabitleme açısından çok iyi olacak. Ve ben bunun üzerine bir de sim dökeceğim arkadaşlar. Biraz daha parlasın istiyorum.
Harika, harika bir tuval çalışması oldu. Tablomuza bayıldım arkadaşlar. Ben çok sevdim. Yaparken de çok zevk aldım. Ve direkt koridora astım bunu. Bir tane daha yanına yapmayı düşünüyorum. İki tane yan yana olsun istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Kendinize iyi bakın.